Ray Tracer'ın problemli olan tarafı şuydu arkadaşlar. Tek thread'de bütün pikselleri üstünden geçiyor. Tek thread'de, tek dizide bütün piksellerin üstünden geçiyor. Bu çok etkin değil. Onun yerine işte 5 tane işlemci varsa resmi 5'e bölsek ve her işlemci kendi bölümü üstünde çalışsa ve daha sonra biz onları birleştirip resmi elde etsek görece daha kolay olur. Burada yaptığımız şey, yani başta inner params'ta bu resmin bölümlerini bir parametre olarak Ray Tracer fonksiyonuna veriyoruz. Inner loop dediğim şey onu yapıyor. Daha sonrasında da çıktı gelen parametreleri, yani çıktıları future'dan elde ettiklerimi get deyince future'dan bir şey, yani future'ı çağırıyorum. Inner loop'u parametrelere uygulanmasını bekliyorum. Daha sonrasında geri dönen şeyleri, yani işlenmiş veriyi, öyle diyeyim, işlenmiş veriyi ana veriye birleştiriyorum.